Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizler için çok güzel böyle büyük boy bir köftenin üzerine mantar sote tarifiyle geldim. Mutlaka yapın. Hemen yapım aşamasına geçiyorum arkadaşlar. Şöyle 1 kilo kadar dana kıyma üzerine bir büyük soğanı rendeledim. Dilerseniz robottan da çekebilirsiniz. Kıymış olduğum ince ince küçük maydanozum var. 1 su bardağı ekmek içi ya da galeta unu ya da etimek ekmekten kullanabilirsiniz. 3 diş de sarımsak arkadaşlar. Bu arada köfte tarifim tam ölçüdür. Maydanoz isterseniz kullanmayabilirsiniz, sevmeyen varsa. 1 adet yumurta, karabiber, tuz, pul biber ve kimyon baharat olarak kullanacağım. Üzerine yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdireceğim ve güzelce yoğurma işlemine başlıyorum. Çok güzel bir şekilde kıvam alıyor arkadaşlar. Dediğim gibi buzlu köftesi olarak da yapabilirsiniz. Hemen başka bir kaba aldıktan sonra şöyle yuvarlak yapıyorum. Elimle büyükçe aldım arkadaşlar. İstediğiniz boyutta ve istediğiniz şekilde de yapabilirsiniz. Toplamda 6 adet çıkardım. Böyle biraz büyük gerçekten dediğim gibi. Pişince çekiyor diye büyük yapmak istedim. Üzerine sote koyacağım. Bu şekli verdikten sonra hemen sotemi hazırlayacağım arkadaşlar. Bir yemek kaşığı dolusu tereyağı, çok az da sıvı yağ koyup önce büyük bir soğanı içerisinde güzelce soteliyorum arkadaşlar. Böyle piyazlık doğrayın soğanınızı. Soğan böyle yumuşadıkça içerisine mantar atacağım. Mantarlarınızı isteğe bağlı çoğaltıp ya azaltabilirsiniz. Şöyle küçük mantarlarım vardı. Ortadan ikiye bölüp onları güzelce soteliyorum. Daha sonra bir adet kapya biberim vardı dolapta. Onu da çıkardım, içerisine ekledim. Güzelce kavurduktan sonra havuçları ilave ediyorum. O da gerçekten çok güzel bir lezzet veriyor. Ve güzelce soteledikten sonra artık bir yemek kaşığı kadar unum var. Onu da ilave edip güzelce unumun kokusunu çıkarana kadar karıştırıyorum arkadaşlar. Yemek kaşığınız dolu olması yeterli. Güzelce unumu kavurdum. Rengini çok döndürmeden üzerine bir su bardağı süt ilave ettim. Ve tuz, karabiberini de ilave ettikten sonra koyu bir kıvam artık almaya başlıyor görmüş olduğunuz gibi. Hemen onu da kenara alıyorum ve yemeğimin yapılışına artık başlıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu kıvam yeterli. Bu şekilde ocağın üzerinden alıyorum arkadaşlar. Köftelerimi hemen kızartmaya geçiyorum. Isıtmış olduğum tavamın içerisine bütün köfteleri diziyorum. Çok az sıvı yağ koyup arkalı önlü pişiriyorum. Tavanız biraz sıcak olursa arkadaşlar köfteniz daha çabuk toparlar. Yani dağılmaz. Bu şekilde zaten mümkün değil dağılması ama olur da hani bazen soğanınız falan sulu olursa bu şekilde de çok lezzetli oluyor gerçekten. Arkalı önlü bütün köftelerimi pişiriyorum arkadaşlar. Bu arada spatula ile ara ara basıyorum ki çok toplamasın kendini. Böyle yayvan bir köfte olsun. Hemen kızarttıktan sonra başka bir kabın içerisine aldım. Şöyle bir fırın kabına koydum. Üzerine de sotemi koyacağım. İnanılmaz bir lezzet olmuştu. Gerçekten böyle misafir menünüze de yakışacak çok güzel bir lezzet olacağını düşünüyorum.
Köftelerimi koydum arkadaşlar. Bütün hepsine üzerine böyle toz kaşarım var. Öteki kaşardan da kullanabilirsiniz. Ben görüntü açısından bunu tercih ettim. Fırına verdim. Üstü kızarınca da artık servise hazır, görmüş olduğunuz gibi. Sizler artık yavaş yavaş servis kısmını izlerken ben de sizlere veda ediyorum arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediniz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayınız. Varsa sorularınız bana yorumlar kısmından yazın. Bütün sorularınıza tek tek cevap veriyorum arkadaşlar. Bugünlük bir videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.